Hadi abi biz hazırız, çıkalım. Tamam abicim. Ne abisi be, ben sana abi demiyorum. Ben de kaptırdım abicim diyorum. Hadi kardeşim çıkalım. Tamam kardeşim. Abi önce e, şey yapalım mı? Futbol sahasına gidelim mi? Olur kardeşim. Siz yine, sen ne diyorsun kanka? Bana doyar. Kanka sen ne diyorsun? Bana doyar. Arkadaşlar bu arada şu renkli gördüğünüz ve Gülersu'nun kankasının, şu diğer havuzlu olan da Muhammed'in kankasının. Şimdi buradan hatta abi yemek yiyelim ya. Aynen kardeşim yemek. Hmm. Evet, hadi oturalım. Evet. Buraya bir tane daha sandalye lütfen. Tamam efendim, hemen geliyor. Efendim hesabı ödediyseniz çıkabilir misiniz? Tam zaten çıkıyorum, hadi görüşürüz. Kapınız çok güzelmiş. Buyurun hesap. Buyurun efendim bu hesap. Efendim ama her masa iki kişilik. Siz dört kişilik. Tamam o zaman kardeşimle ben, senin kanka Cansu ile de Berk beraber otursun. Tamam. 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 Ee, ben bir tane pizza rica ediyorum. Ben salata varsa salata, yoksa da makarna rica ediyorum. Ben de makarna. Ben de pizza istiyorum. Tamam efendim, hemen geliyor. Şey, e, iki makarna, iki de pizza. Tamam. Al makarnalar hazır zaten, bunu görüyorum. Da kendi makarna yapıyor. Şimdi şunları atalım şöyle.
İki tane sossuz makarna lütfen. Tamam. Şef sossuz istiyorlar. Tamam o zaman al götür şimdi makarnaları. Ben de pizzaları hazırlıyorum. Buyurun makarnalar. Pizzaları ise götürüyorum şef. Evet hazır götürebilirsin. Pizzalar geldi. Teşekkürler. Teşekkürler, gidebilirsiniz. Bir şey değil. Bittiğinde menüyü isteyin lütfen. Aynı menüsü. Hesap isteyin lütfen. İsteyeceğiz zaten. Evet. Afiyet olsun. Ben yiyeyim ki burada. Hemen yiyeyim. Makarnam arkaya düştü. Hadi. Ya yere koşuyor. Ama ben de hocam kalkalım mı? Ama ben bir tane daha pizza, pizza isteyeceğim valla. Kanka valla ben de bir tane daha makarna isteyeceğim. Tamam kanka ben de isteyeyim bari. Ben de bir tane daha pizza. Garson bakar mısın? Buyurun. Bize e, iki, mak iki makarna ve iki pizza daha. Tamam efendim hemen geliyor. E, bir tane pizzamız kalmış ama e, birini... Birinize hamburger verelim isterseniz. Olur, ben hamburger alırım. Ama ben de pizza alırım. Bir tane pizzayı koyuyoruz. Sen ve sen. İstiyorsanız güzelce. E, makarnalar bu sefer soslu olsun lütfen. Tamam. Ay ben makarnayı yanlış yaptım.
Oldu galiba. Neyse. Oldu. Neyse. Bir soslu acı bir tanesi. Normal domates oldu. Neyse. Yok. Buyurun. Ee, pardon. E, şefimiz makarnayı soslu yapmayı unutmuştu. Neyse sorun yok. Boş ver. Nerede? Buyurun.
Hamburgerle pizza nerede kaldı?
Hemen geliyor efendim. Tamam. Bir hamburger ve bir pizza geliyor. E, lütfen bana da bir tane hamburger. Tamam. Bak ya. Hı. Ekmek gitti. Ee, yanlış şeyleri karıştırdım gene. Eh. Bir yapacağım orada. Bir nasıl olacak? Of koyalım. Domates de bitti. Hay şansıma tüküreyim. Arkadaşlar iyice içine... Hmm. Buyurun efendim. Birinizin yemeği bu. Birinizinki de bu. Eh, şunu şuna verelim. Sen yeni de tutun onu. Alayım şunu ya. Şunu da sen ye.
Hmm, nefismiş.
Şunu sen ye. Şunu sen ye. Tamam hadi lütfen kalkalım artık. Bu niye bunu yemiyor? Hay. Arkadaşlar videonun içine bu yiyor bak. Neyse bu domatesi de buna verelim. Oha şimdi yedim. Neyse hadi kalkalım arkadaşlar ya.
Bunlar Toca Kitchen birdeki o canavarlar. Böyle.
Evet. Hadi şimdi basketbol sahasına gidelim. Hatta futbol sahasına gidelim. Aynen orası daha. Arkadaşlar bir dakika, ben buradaki insanları yerleştirip geliyorum. Ya of ya. Bir iki, bir iki öndesin of. Ya ne yapayım kanka? İşte bir gol daha at. <laughs> Birim. <laughs> Hadi bir daha başlayalım. Top burada kalsın. Biz başlayalım arkadan. Kardeşim sence hangimiz kazanacak? Bence sen kazanırsın abi. Ama iki sıfır öne yeniyorum. Of boş verin. Herkesin pislingi var neredeyse lan. Bunun var, bunun var, bunun var, bunun var, bunun var, bunun var, bunun var. Bunu da hatırlamıyorum. Buna koymadım galiba. Lan. Hu hu. Uy. <laughs> Yanlış kişi gitti. <laughs> Top geldi. Hu. Ve gol. Evet, iki. Neyse biz oyunumuza devam edelim. Merhaba. Tanışalım mı? Merhaba, tanışalım mı? Olur. Bu ne bir cevap ya? Olur, tanışalım. Benim adım Mert. Senin adın? Benim adım Ceren. Benim tanıştığıma memnun oldum Ceren. Bu arada çok güzelsin. Ha, teşekkür ederim. Evet arkadaşlar. Bir de arkadaşlar bu Berk, bu Can, bu Mert. Hocam arkadaşlar arkadan kardeşim bunun adı Hikmet olsun diye ben hayır diyorum.
Hikmet.
Bunun adı
Tayyip. Şakir.
Bunun adı Emir. Merhaba tanıştım. Adın neydi? Benim adım Emir. Senin adın neydi? Benim adım Gülersu. Bu arada adın, adın çok güzelmiş. Senin çok güzelsin. Ben teşekkür ederim. Gel bankta oturalım. Tabii bankı birazcık temizleyeyim.
Evet. E, neyden hoşlanırsın, ne yaparsın? E, spor yapmaktan hoşlanırım. Arada basketbol oynuyorum. Okul, okulda öyle gidiyor işte. Senin okul nasıl? Benim de okulum iyi. Hmm, derslerim iyi senin. Benim de birazcık kötü olmasına rağmen iyi. Gel bize banka oturalım. Tamam. Evet, evet. Kucağına oturdu resmen. Ya gidemiyor. Neyse bunlar ayakta kalsınlar. Ne oluyor lan burada? Kanka şunlar, şu olanlar bizim kızları yürüyor. Evet kanka görüyorum, ne var bunda? Oy. Kanka bunu normal bulmuyor musun? Az önce biz bu kızları aldattık. Evet. Evet ama umurumda değil. Hala onlar bizim sevgilimiz. Hayır değil. Sevgilimiz. Hayır. Öyle. Neyse ben dayanamayacağım, bunların yanına gideceğim. Dur be, beni bekle. Ne oluyor lan burada? Sana ne? Ben de geldim kanka, beni bekle. Ne oluyor burada? Ne oluyor burada? Sana ne? Belki sana ne yani? Evet sana ne diyor? Tavuk. Neyse. Videonun dört dakika olmuş. Sana ne yani? Az önce bizi aldattıktan sonra bize nasıl karışabiliyorsunuz? Hey biz sizi aldatmadık. Ya he he biz az önce gözümüzle gördük. Bir de biz... Bunlar neydi? Evet doğru. Ee, biz bu çocukla sevgili olduk. Ne? Bir de ben bunu niye sana söylüyorum ki? Sana ne bundan? Sana ne mi? Sana ne mi? Evet sana ne? Hadi gel aşkım gidelim.
Ben arabada kaynıyorum.
Tamam hadi gidelim. Ben hala senin sevgilinim. Seni aldatmadım. Ya he he. Az önce dediğim gibi aldattın. Gözümüzün önünde iki tane kız vardı yanımızda. Onlar bizim arkadaşlarımızdı. Arkadaş olsa da olmasa da aldattınız mı aldattınız. Artık onlar bizim sevgilimiz. Evet. Sana ne oluyor lan? <laughs> Sana ne be? Sen de mi başladın ya? Evet. Hadi gidelim. Aynen hadi gidelim. Size de iyi eğlenmeciler. Eğlenmemeceler. Teneffüs oldu zaten. Gidelim biz.
Hu hu abi, hiçbir şeyden haberi olmayan abim benim. Hadi gel. Gidiyoruz.
on iki sıfır yeniyorum. Hayır, on ikiye iki yeniyor. Yeniyor mu? Yeniyorum işte.
Aynen. Hadi abi gidiyoruz. Kankam da al gel.
Bu bayrak benim olacak. Çünkü ben birinciyim.
Tamam abi. Gel abi buraya ya.
Fıtı fıtı hı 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 hı.
Hadi gelin gidelim. Kanka hadi.
Kesin büyük olay çıkacak. Evet, kesin büyük olay çıkacak.
Hiçbir olay çık. Tipe bak. Hiçbir olay <laughs> çıkmayacak. Şimdi biz gidiyoruz, size de eğlenmeler.
Ya büyük olay çıksın istiyorduk. Gidip öğretmene haber verecektim.
Susar mısın?
Sana ne lan? Ben, ben özgür ve minnak bir çocuğum.
Tamam hadi gidelim.
Daha yemeğimi yemedim. Sizin yüzünüzden. Kavgayla yiyecektim.
Tamam gider misin? Görüşürüz. Çık lan. Bunu kalbe bunları yanına koyacağım. Bak tacı. Tacı ya.
Tacı yere at.
Ya bu taç mı?
Evet. Evet. Oha. Oha, kendi özel diyenleri var.
Evet var sana ne?
Oha. Bizim bile yok ya.
Hadi biz gidiyoruz. Size de iyi yemekler. Çok konuşmayın.
Tek benim yemeğim var.
Çok konuşma.
Tamam.
Evet arkadaşlar, video çok uzun oldu. Part üçe gelin.